Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz.
Bir şey hala geliyor.
Bugünkü videomda Adal'ın korktuğu anı size göstereceğim.
Dostum. Kelebek. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bekleyin.
Abi siz sizi temizleyeyim de ne olursa olacak artık. Lütfen.
Bekleyin.
Lütfen.
Geliyor, az kaldı.
Zorluk çıkarmayın lütfen. Dostum sen nesin tam olarak? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kendimi hazırlıyorum. Dostum.
Dur, bura değil.
Oğlum bu kadar yakınına geldikten sonra mı böyle bir şey yapıyorsun?
Bekleyin, geliyor, geliyor, geliyor. Hazır mısınız? Tam arkasını döndüğünde. Bekleyin. Tam şurada arkasını dönüyor. Bakın. Aha geldi. <laughs> Dur bir daha. <laughs> Adal'ın surata bakın. <laughs> Bugünkü videomuz da bu kadar değil. Bekleyin. Bakın burada ağlamamak için kendini acayip zor tutuyor. F P S düşük olduğu için kamera böyle gözüküyor. Ağlamamak için kendini zor tutuyor korkudan. Bugünkü videomuz bu kadar. Hadi görüşmek üzere.